Muzaffer Öğretmenle müzik derslerine hoş geldiniz. Melodika öğreniyorum. Değerli öğrencilerim, bugün Süleyman Kıvrak'a ait olan Başlıyoruz Koroya parçasını melodikamızda çalacağız. Haydi başlayalım. Mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, mi, fa, sol, mi, fa, sol, mi, mi, fa, sol, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, fa, sol, mi.